Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. İslam akaidinin temel esasları, temel prensipleri nelerdir? Bunlar üzerinde duracağım. Öncelikli olarak şunu ifade edelim ki eşyanın hakikati sabittir. Varlık Allah'ın hak isminin gereği hakikattir. Bazı filozofların dediği gibi hayalden ibaret değildir. Bütün akli ilimler bu gerçeklik üzerine cereyan ederler. Yüce Allah bir hadisi kutsi'de ben gizli bir hazineydim, tanınmak ve bilinmek istedim, kainatı yarattım buyuruyor. Yani Cenab-ı Allah kainatı bir hakikat olarak yaratmış, kendi sanat ve eseri olarak yaratmıştır. Ta ki insanlar akıllarını kullanarak eşyadan sanatkarına, sanattan sanatkara, yaratılmış olan varlıktan yaratıcıya intikal ederek Allah'ın varlığını anlasın ve Allah'ın birliğini bu şekilde aklen ispat ederek kabul etsin. Allah Teala varlığı, eşyayı kendi varlığına delil olsun diye yaratmıştır. İnsanı da aklı ile varlığa bakarak eserden ustaya, sanattan sanatkara intikal ile Cenab-ı Hakk'ı, Yaradan'ı keşfedip iman etsin ve itaat etsin diye yaratmıştır ki ben insanları beni tanıyıp bana itaat etsinler diye yarattım. Ayeti kerimesi bunu ifade ediyor. Bunun için en büyük ibadet imandır. En büyük affedilmez günah şirktir. Neden? Çünkü yaratılış amacına aykırıdır. Bir şey amacına aykırıysa o en büyük suçtur. Dolayısıyla Allah bütün günahları affeder ama şirki affetmez. Çünkü şirk kainatın yaratılış amacına, insanın yaratılış amacına aykırı bir durumdur. Biz bilgileri nereden alıyoruz? Bilginin kaynağı üçtür. Bir defa ilim ve bilgiye ulaşmanın ve bilginin hakikatini anlamanın üç tane yolu vardır. Birincisi salim beş duyu. Yani insan beş duyusuyla göz, kulak, burun, dil ve deri vasıtasıyla kainatta münasebet peyda eder, eşya ile alaka kurar. Dolayısıyla onlarla elde edilen bilgiler kesin bilgilerdir.
Tabi bu duyguların ne olması lazım? Sağlam olması lazım, salim olması lazım. İkincisi de haberdir. Yani insanlar bilgileri nasıl alır? Haberle alırlar. Peki bu haberin doğruluğu nasıl anlaşılır? İki şekilde. Birincisi mütevatir haberdir. Mütevatir haber, yani üzerinde yalan söyleme konusunda ittifak mümkün olmayan bir topluluk tarafından verilen haberlerdir. Ayrı ayrı kanallardan gelen, birbirini görmeyen insanların vermiş olduğu aynı haber birbirini desteklediği için mütevatir haber sayılır. İkincisi de peygamber haberidir. Çünkü peygamberler mucizelerle Cenab-ı Hakk'ın kendilerine görev vermiş olduğu ve vahyetmiş olduğu peygamberler olduğu için mucizeyle peygamberliği sabit olan birisinin ağzından çıkan her şey kesin doğrudur. Onun için peygamberler asla yanlış haber vermezler ve insanları haşa aldatmazlar. Bütün peygamberlerin ortak sıfatı budur. Dolayısıyla peygamberlerden gelen haberler kesinlikle doğrudur. Evet. Çünkü akıl ancak gerekli temel bilgilere sahip oldukça anlamadığı meseleleri yavaş yavaş anlamaya başlar. Akıl bilgilerle, tecrübelerle gelişir. Buna ilmi gelişmeler şahittir. Böyle olduğu için biz peygamberlerden gelen haberleri bilgimizin eksikliğinden ve aklımızın henüz o meseleyi anlayacak şekilde gelişmediğinden anlayamayız. Bu sebeple anlamadığımız peygamberimizden gelen hadisler için bunun bir hikmeti vardır, bir tevili vardır, bir izahı vardır denmeli ve Yüce Allah'ın bize emrettiği gibi Fes'elû ehle zikre in kuntum lâ te'lemûn ayet-i kerimesinin gereği olarak bilmediğimiz hususları bir bilene sormamız gerekir. Çünkü her bilenin üstünde bir bilen vardır buyuruyor yine Cenab-ı Allah. Bilginin doğruluğunu tespit noktasında esas olan nedir? Akıldır. İslam muhakkikleri, mütekellimleri akıl ile nakil tearruz ettiği zaman, yani çatıştığı zaman akıl esas alınır, nakil tevil olunur demişlerdir. Yani biz Allah'ın varlığını aklımızla idrak ediyoruz, anlıyoruz. Yine peygamberin peygamber olduğunu aklımızla idrak ediyoruz. Akli delillerle onun peygamber olduğuna hükmediyoruz. Yine peygamberlerin bildirmiş olduğu haberlerin, yani vahyin, işte Kur'an-ı Kerim'in hak ve hakikat olduğunu, söylediklerinin doğru olduğunu biz yine aklımızla ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aklı olmayanın dini yoktur buyuruyor. Din akla hitap ederek akli meselelerle ne yapıyor? Tevhidi, haşri, öldükten sonra dirilmeyi, Ve imanın diğer rükünlerini, yani meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahirete iman gibi meselelerin hepsini biz yine ne yapıyoruz? Aklımızla idrak edip anlayabiliyoruz. Ancak o aklın bozulmamış, yani yanlış, batıl düşüncelerle, fikirlerle bozulmamış salim bir akıl olması lazım. İslamiyet'in bütün meseleleri salim akla ve selim kalplere hitap eder ve salim akıllar, yani doğru akıllar, bozulmamış akıllar, mantık ve hikmet üzere gitmiş olan, delil ve ispatla meseleleri izah eden, kabul eden akla uygundur. Çünkü İslamiyet delillerle sabittir. Yani Cenab-ı Allah şirk koşanlara ve inkar edenlere sizin bir deliliniz var mı diye soruyor. Bir belgeniz, bir bilginiz var mı bu konuda? Siz zanna tabi oluyorsunuz. Yani zan ne demektir? Delilsiz, belgesiz, yani hayali şeylerle ne yapmaktır? Meseleyi iddia etmektir. Halbuki ilim iddia meselesi değildir, ispat meselesidir. Akıl da bürhan üzere gider. Yani deliller üzere gider. Onun için İslamiyet aklı esas alır ve mantık kurallarına göre hakikatleri ispat eder. Evet, peygamberler de insanları basiret üzere akıl ve anlayışla hak ve hakikate davet ederler. Haberlerin doğruluğu akli delillerle ve bürhanlarla sabit olur. İlim ise hariçte mevcut olan bir şeyin zihinde anlaşılması ve kabul edilmesidir. Bu da yine akılla ve delil ve bürhanlarla olur. Bilgi iki şekilde ortaya çıkar. Birincisi ani ve def'idir. Bu vahiy ve ilham yoluyla gelen bilgidir. Sabit ve gerçek bilgilerdir bunlar. Zamanla değişmezler ve gelişme kat etmezler. Ama kesin doğrudurlar. İkincisi telahuk-ı efkarla aklın deney, ispat metotlarıyla elde ettiği bilgilerdir ki bu bilgiler akli ilimleri ortaya çıkarmıştır. Yani fenni bilimlerdir. Bu fenni bilimler tam olarak gerçeği ifade etmezler. Ancak zan-ı galiple doğruyu ortaya koyarlar ve zaman içerisinde gelişirler. Onun için kesin değildir. Ama peygamberlerden gelen haberler kesinlikle doğrudur. Bizim aklımız ermese de ve bir meseleyi anlamasak da peygamberlerin vermiş olduğu haberler kesin doğrudur. Evet, vahiy ilhamla gelen bilgiler hayata anlam kazandıran bilgilerdir. Ve kesin doğrudurlar. Buna iman etmek gerekir. Doğruluğu ilmin ve aklın gelişmesiyle zamanla daha iyi anlaşılır. Aklın ürettiği fenni bilgiler ise insanın hayatını kolaylaştıran bilgilerdir. Zaman içinde tekamüle tabi olduğu için kesin doğru değildir. En basit misali şudur. Yani insanlar, fen adamları devamlı olarak asırlarca maddenin en küçük yapı taşı atomdur. O cüz-ü la yetecezza, yani parçalanmayan bir bütündür demişlerdir.
Halbuki daha sonra ne oldu? İlmin gelişmesiyle atomun parçalandığı ve atom alt parçacıklarının ortaya çıktığı kuantum fiziğiyle ne yapıldı? İspat edilmiş oldu. Hatta atomun parçalanması Einstein'ın işte en büyük keşfi olmuş oldu. Dolayısıyla demek ki fenni bilgiler zaman içinde tekamül ediyor telakki efkarla, ama dini bilgiler kesinlikle değişmezler ve onlar hakikatin ta kendisidir. Onun için biz aklımız anlamasa da ve biz onu tam olarak idrak etmesek de kesinliğine inanmamız lazım. Bunun mutlaka bir izahı vardır, bir tevili vardır, bir tefsiri vardır dememiz lazım. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan'ın en büyük müfessiri zamandır. Yani zamanla Kur'an-ı Kerim ayetlerinin hakikatleri ne olur? İlmin inkişafıyla daha güzel bir şekilde anlaşılır. Onun için Bediüzzaman Said Hazretleri ne buyurmuş? Zaman geçtikçe Kur'an gençleşiyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.